Merhaba değerli izleyenler. Yeni Gün Televizyon'un ekranları başındaki değerli izleyenlerimiz. Bugün yine Vatandaş Hamza Bizim Mahalle programında karşınızdayız. Bizim mahallemiz bugün Altıntaş Mahallesi olacak. Altıntaş Mahallesi'ne kısa bir gezinti yapacağız. Tabii bu gezintiyi mahallenin en yetkilisiyle, mahallelinin tercih ederek görev verdiği, eline mührü teslim ettiği muhtarıyla beraber yapacağız. Orhan Güven abimizle Altıntaş Mahallesi'ni biraz dolaşacağız. Altıntaş Mahallesi'nde neler var, neler yok. O yoklar niçin yok peki ve olması için neler yapılması gerekiyor? Onları da buradan konuşup sizlerle paylaşacağız. Sizlerle paylaşırken konunun muhatabı olan kişi ve kurumlara da buradan çağrılarımızı açık açık yapacağız. Sizler de programımız süresince görüş, öneri, eleştiri ve sorularınızı şu an ekranlarınızın sağ tarafında bulunan boşluğa adınız ve soyadınızla yazarak elektronik ortamda gönderebilirsiniz. Biz de yayınımız süresince bu gönderdiğiniz soru, görüş, öneri ve eleştirileri bu program süresince yayınlamaya ve sizleri yanıtlamaya çalışacağız. Muhtarımız Orhan Güven'le beraber. Sözü çok uzatmak istemiyorum çünkü onların çok derdi var. Onlara bir dokunduğumuzda bin ah işittiğimiz bir konumdalar. Demokrasi merdiveninin ilk basamağında ve demokrasi zincirinin de en kırılgan halkası olarak görevlerini yapıyorlar. Ancak ne kadar bu görevlerinin karşılığını alabiliyorlar? İşte bu sorunun yanıtları konuğumuzda olacak. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<clears throat> Öncelikle bu yağmurlu havada kırmadınız. Altıntaş Mahallesi'nin sorunlarını her platformda her yerde anlatırım felsefesiyle bizi de kırmayıp geldiniz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Dilerseniz Altıntaş Mahallesi'ni sizden tanıyalım. Kaç sokağı var, neleri var, neleri yok, nerededir?
Tabii efendim, tabii. Şimdi Altıntaş Mahallesi İzmir'in merkez mahallelerinden birisi.
Evet efendim.
on sekiz sokağımız var. İki tane caddeden bağlantımız var. Yani e, İnönü Caddesi'nin bayram yerinden üç yola kadar. Halil Rıfat Paşa Caddesi'nden de yüz kırk bir Taksim'den yüz doksan beşe kadar olan bir bölümü bana ait.
Evet efendim.
altı bin üç yüz seçmenim var. on iki on üç bine yakın da mevcudum var. Çocuklar hani seçmen sayılmadıkları için.
Hı hı.
Mahallemin sorunları tabii çok. Yani aslında o İzmir'in sorunu.
Nüfusumuz kaç dedik efendim?
Efendim?
Nüfusumuz?
Nüfusumuz on iki bine yakın.
Evet, evet. altı bin üç yüz seçmen sadece.
on iki bine yakın. Sırf altı bin üç yüz seçmen seçmenim var yani.
Yani bir ilçeyi de aşacak kadar nüfusa sahibiz.
Evet, evet. Şimdi tabii e, Mahallem çok ihmal edilmiş. Merkez mahallesi ama bu seneye kadar kaldırımları dökülüyordu. Sokakları berbattı. Fakat bu sene sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız caddelerimizdeki kaldırımları yaptırdı.
Hı hı.
Ee, Konak Belediye Başkanımız Doktor Hakan Tartan da sokaklarımızı parke taşı yaptırdı. Bir güzellik oldu yani, bir estetik oldu. Ama bunlardan bitmiyor.
Evet, elbette.
En büyük sorunumuz bugün enerji hatlarının yer üstünde olması, balkonlardan iç içe olması.
Hı hı.
Yani kablolar balkonlarla, yani orada bir çamaşır asmaya kalksa bir ev hanımı elektrik tellerine kapılıp hayatını kaybedebilir. Ki bu çağda, yani artık bu çağda bu demir direklerin, paslı direklerin, yanmayan, yanmayan lambaların, yani lambalarımız yanmıyor.
Aman Allah. Yakışmıyor.
Ee, sokaklara e, yani aydınlatmamız eksik nedeni bu tabi yer altında olmayışından kaynaklanan.
Hı hı. Çok vahim bir durum. Yani yakışmıyor da iki bin on üç yılının İzmir'ine, Türkiye'nin üçüncü büyük kentine.
Yakışmıyor yani, artık yakışmıyor. Yani gelen merkez mahallede gelen bir dışarıdan gelen birisi görse o paslı direkleri, eski direkleri, çürümüş direkleri, üzerinde solmuş solmuş lambalar, tamam mı? Yanmayan lambalar. Bir de yanmayan lambalar. Şimdi telefon ediyoruz TEDAŞ'a.
Hı hı.
Adam diyor ki yani üç dört günde gelir, elemanımız eksikti. Ancak ulaşalım diyor. Ama bu ulaşma çözmüyor ki benim şey. Orada bir olay olsa, bu karanlık sokakta herhangi bir naiş olay olsa bunun sorumlusu kim olur?
Kesinlikle çok büyük bir e, felaket yaşanır.
Tabii.
Çünkü burada insan canı söz konusu.
İnsan canı söz konusu. Yani burada e, bu birinci sorunum benim. İkinci sorunum
TEDAŞ, TEDAŞ niye bu konuda bu kadar e, ihmal davranıyor? Buradan biz e, İzmir TEDAŞ Müessese Müdürlüğü ve özellikle Konak'taki TEDAŞ yetkililerine e, muhtarlarımızın hemen hemen Konak bölgesindeki muhtarlarımızın en büyük problemi TEDAŞ'la yaşıyorlar. Yani size özel bir kasıtla sormuyoruz bunu veya özel bir kasıtla yaklaşmıyoruz. Muhtarlarımız o mahalledeki sorunu birebir yaşıyorlar. Mahalle sakininin getirdiği o sorunu her gün not ediyorlar. İşte bugün ajandasına yazmış gelmiş muhtarımız Sayın Orhan Güven. Yani e, herhangi bir mecburiyeti yok. Ama o mahallede o elektrik faturasını ödeyen vatandaşlar en az bir Karşıyaka'daki kadar, en az bir Mavişehir'deki kadar hakkı var diyor. Çünkü o da parasını ödüyor. Hizmeti almak zorunda. Evet, biz buradan Altıntaş Mahallesi'ndeki özellikle direklerdeki kabloların balkonların önünden geçişi, yani bir çamaşır sermek isteyen birisi yarın bir gün kablolara temas edip akıma kapıldığında, yaşamını yitirdiğinde gerçekten ortada suçlu arayacağız. Gelin bundan vazgeçelim artık. Yani testi kırıldıktan sonra çare aramayalım. Önemli olan testi kırılmadan çözüm üretelim.
yer altına almaları lazım.
Dünyada bunun örnekleri var. İzmir'in birçok mahallesinde, İzmir'in birçok alanında yapıldı bu.
Evet.
Kablolar yer altına indiriliyor. Direkler sadece aydınlatma amaçlı estetik direkler dikiliyor.
Evet.
Ee, ve onlar da sürekli kontrol ediliyor. Ne kadarı yanıyor, ne kadarı yanmıyor.
Bu da TEDAŞ'ın asli görevi. Çünkü o vatandaş günü geldiğinde ekmeğinden kesiyor, aşından kesiyor, suyundan kesiyor, gidip o elektrik faturasını yatırıyor. Bu faturayı alıyorsanız, almayı biliyorsanız eğer hizmeti de eşit vermeyi bileceksiniz diyoruz. Ha, bunu buradan söyledik, siz istediğiniz kadar söyleyin demeyin sakın. Yani en son yolu burada size tehdit olarak kullanmak ve söylemek istemiyorum. Ama mecbur kalırsak da bunu yapmaktan da çekinmeyeceğimizi ifade ediyorum. Vatandaş Hamza Bizim Mahalle programıyla önderlik edecek, işi gerekirse yargıya taşıyacaktır. Yargıya taşındığında da yarın cezai müeyyidelerle karşı karşıya kalabilirsiniz ve kurumunuz prestij kaybına uğrar. Siz o kurumu yüceltmek için varsınız, o kurumu büyütmek için varsınız. O zaman da lütfen eşit hizmeti hiçbir zaman aksatmayın diyoruz. Buradan bir kez daha söylüyorum. Bizi o son söylediğime mecbur bırakmayın. Biz önderlik edelim gerekirse muhtarlarımız ve mahalle sakinleriyle işi yargıya, işi kurumlarınızın genel müdürlüklerine kadar taşıyabiliriz buradan. Ama onu yapmak istemiyoruz. Amacımız burada e, bağcı dövmek değil. Hep beraber o masadaki Altıntaş Mahallesi'ndeki üzümü kardeşçe paylaşmak. Evet efendim.
E, ikinci sorumuz otoparklar. Otoparkımız yok bizim.
Evet efendim.
Gerçi bu İzmir'in büyük sorunu. Yani otopark demin gazetenizde de vardı. Bunu okudum ben Yeni Gün Gazetesi'nde.
Hı hı.
Çok güzel değinmişsiniz konulara ama şimdi bugün bayram yerinden Fahrettin Altay'a kadar gelin gezin. Hiçbir apartmanın otoparkı yok. Sokaklarda şimdi yeni bir çalışma oldu. Kaldırımlara babalar dikilmeye başladı. Konak Belediye Başkanımız yaptı bunları ama burada vatandaşların rahatsızlık konusu var. Yani otopark olmadan bunları yapmak mahalle sakinlerini rahatsız ediyor. Adam arabamı nereye bırakacağım diyor. Kardeşim bunu diktim buraya ama ben ne yapacağım diyor. Biz bunun rogarların olduğu yerlere ve e, zemin olan, hani kot altında olan dairelerimiz var biliyorsunuz.
Hı hı hı.
Oraların önünde pencerenin dikil, dikilmesi e, o nedenle geri kalan kısmını da vatandaş arabasını park ettiği zaman herhangi bir aracısız geçemiyor. Ambulans geçemiyor. Yani onu bıraktığı zaman sokağın üzerine geçemiyor.
Sokaklar dar olarak.
Bunu da bunu da biraz başkanımızdan, Konak Belediye Başkanı'na rica ediyoruz. Gereksiz olanı babaların sökülmesi.
Yollara dikilen, evet doğru.
Evet. En büyük sorunumuz kanallar. Altyapı biliyorsunuz. En büyük sorun kanallar.
Hı hı hı.
Kanallarımız yapıldı ama bu kanallardaki e, kanal rogarlarını çalıyorlar. Şu anda yirmi otuz tane rogarım çalınmış. Geçen yılda arabası düşmüş adamın, vatandaş ayağını incitmiş. Bunu ben e, emniyet e, karakolunda aradım ben, Kemeraltı karakolumuzu. Buna bir çözüm getirmesi için rica ettim onlardan. Yani bu hırsızlar yakalanır. Çünkü onlar sattığı yerler belli onların.
Evet. Tabii canım, tabii canım.
Ha, bu kötü bir şey gerçi. Ama bunlara da çözüm getirmek lazım yani. Bunları
Gerçi onu bazı belediyeler muhtarım şey yaptılar ama bu metal ve pikten çıkartarak e, sert bir plastikten yapıyorlar.
kullanılmayan bir alet olarak. Evet, evet.
Onu satamıyorlar da.
Tabii öyle bir şey olsa çok iyi olur.
E, temizlik biliyorsunuz en büyük sorunumuz bizim temizlik sorunlarımız. Halkımız bunun bilincinde pek ermemiş yani o kültüre sahip değil. Getiriyor kapalı, kapalı mesela o çöp bidonunu içine atmıyor, kenarına bırakıyor. Diğerine gelip bırakıyor oraya. Ondan sonra tabii onun içinde bir takım şeyler var. Yani gıda maddeleri, artıklar var. Affedersin kedi basıyor.
Akmaya başlıyor.
Bu defa kötü görüntüler oluyor. Yani madem parçalıyor.
Kedi köpek geliyor parçalıyor atıyor.
Onu orada benim o güzel insanlarımdan rica ediyorum. Lütfen bunları bu şekilde değerlendirsinler. O koyulan çöp bidonlarının içine koysunlar bunu. Bir sancımız bu. İkincisi, affedersiniz, köpek salgını.
Evet efendim.
Kedi, kedi ve köpekler bütün sokakları işgal etmiş durumda. Caddeleri işgal etmiş durumda. Parkları işgal etmiş. Yani çocuk parkında köpek gezdiriyorlar. Köpekler affedersin oraya pisliklerini yapıyorlar.
Peki.
Yani bunu da bir e, şey önlem alsınlar. Şimdi geçenlerde ben yazı yazdım Konak Belediye Başkanı'na. E, köpeklerden durumunda. Bana gelen yazıda diyor ki işte biz ondan kısırlaştırdık. Aşısını yaptırdık. E, yasa gerek on metreye koyacaksın. Ama vatandaş dışarı çıkamıyor. Yani buna bir çözüm değil ki yani. Yani aşı yaptırma.
Şimdi buradan sevgili, sevgili Sayın Hakan Tartan ve e, Konak İlçesi Zabıta Müdürü.
Ya bu hayvan sevmekle.
Biz o köpekler bize tecavüz edecek diye korkmuyoruz. Yani kısırlaştırmışsınız iyi cevap bize de.
Evet.
Bizim böyle bir korkumuz yok.
Evet, evet.
<laughs> Biz o köpekler orayı kirletiyor.
Yani biz hayvan seven insanız yani.
<laughs>
Ama hayvan seven ama bir de insanlar çok sevmeliyiz. Yani o çocuğunu adam parka götüremiyor. Affedersin. Güzel yere gidin bakın Güzel Yer Parkı'na ya. İnsandan fazla köpek var orada.
Evet.
E bütün parklar bu şekilde işte ıslah edilmiş. Yani ne bileyim yani buna bir çözüm getirmek lazım. Mesela Avrupa'da gibi bunlara vergi koyacaksın kardeşim. Adam çocuğu seviyor diye tamam bir köpek alıyor. Köpek belirli bir altı yedi sevgisi geçince sokağa atıyorlar. Bu da köy müdür, kent müdür burası biz de bilmiyoruz nedir.
Evet.
Mahallem o şekilde caddeye gelin, kaldırımlar köpekler yapmış vatandaş geçemiyor. Kadın korkuyor, caddeye iniyor veya orada birinin yardımından geçiyor yani. Ona dokunamıyor hayvana. Yani bu gibi şeyler bu kentimize yakışmıyor. Buna çözüm getirmelerini istiyorum. Rica ediyorum ben onlardan.
Evet, evet, evet. Bu çok önemli bir sorun aslında. Birçok mahallede ben özellikle Karşıyaka Bostanlı'da da bunu görüyorum.
Yani
Yani o güzelim parkların içinde tamam ben rahatsız olmuyorum. Ben e, köylü çocuğuyum. Ben köpeklerin ve hayvanların yanında geçerken yani ama hayvan hayvan öyle bir şey ki hayvan da art niyetli değil aslında.
ya hepimiz Hamza Bey bütün hepimizin kökeni köy.
Çocuklar ve kadınlar o korktuklarında bir salgı çıkartıyorlar. Hayvan da o salgıyı algılıyor. O zaman oraya karşı bir saldırganlık gösteriyor.
Evet, evet tabii tabii tabii. Saldırganlık oluyor.
Yani
İşte bu benim üç yüz altmış beş sokakta telefon ettiler. Ya muhtarım dışarı çıkamıyoruz. Köpekler saldırıyor falan. Dediğin gibi o salgılardan dolayı tabii şey olunca vatandaş çıkamıyor.
hı hı.
Beni arıyor ya. Düşünebiliyor musun orada? Yani e, uysal hayvan ama o anda onu sezi, ön seziden hayvan saldırmaya başlıyor yani.
Ve bir tıbbi ve bir gerçek daha var. Ben bir veteriner arkadaşımdan bunu e, bilimsel olarak da doğrulattım. Kısırlaştırılan hayvanlar o cinsel ihtiyaçlarını gideremedikleri için belirli bir süre sonra saldırganlaşıyormuş zaten.
Saldırgan. Tabii, tabii.
Yani öyle de bir tehlikesi var bunun. Ee,
Bunların çözümü var. Ee, Mahallemin dediğim gibi yani işte ben mahallede bir kütüphane açmışım muhtarlık binasına.
Çok güzel.
Eğitimi çok seven bir insanım, okumayı çok seven bir insanım. Ee, zaten bir millet ne kadar çok okursa o kadar bu işin bilincinde olur. Yani Avrupa'nın tek şey olması, Avrupalaşmanın olması, gelişmesinin olması okuma kültüründen.
Tabii.
Yani biz bu sosyal kültürü almalıyız.
Tabii dört yüz yıllık sanayi devrim süreci içinde Rönesans'ı var, reformları var.
Tamam mı? Yani tabii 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 tabii.
Onunla birlikte bugün Avrupa'ya biz çağdaş ilerliyoruz.
Ya bugün trafik kültürümüz yok, temizlik kültürümüz yok, şehirlerin kültürümüz yok. Yani evet hep biz köy kökenliyiz, köyden şehire gelmişiz ama şehre adapte olamamışız herhalde. Bilmiyorum, benim, benim şeyim böyle.
Evet, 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 evet.
Çünkü e, adam arabaya dönüyor mesela, lambalar koymuşlar, sinyal lambalar. Sağa dönüyor, sola dönüyor, yakma yok. Yani bir takım şeylerimiz var. Ben de işte bir kütüphane kurdum. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımızın katkısı oldu. Konak Belediye Başkanımızın katkısı oldu. Güzel bir kütüphane kurdum mahallede. Muhtarlıkta. Gelirseniz görürsünüz de.
Geleceğiz tabii, göreceğiz ziyaret ettiğimizde.
Bekleriz sizleri.
Tabii, tabii geleceğiz efendim.
E, aslında e, sizlerin mahallelerimize sizi görmek isteriz. Halkla iç içe olmanızı isteriz.
Geleceğiz efendim.
Çünkü e, sizi tanımak isterler. Başkanları tanımak isterler. Başkanların gelmiyor. Başkanlarım gelsinler bir mahalle muhtarlarına, bir mahalleyi görsünler. O koltukta oturmakla mahalleyi tanıyamazsın.
Kesinlikle.
Mahalleyi tanıman için
Sayın Aziz Kocaoğlu, Sayın Hakan Tartan, bu sözler size efendim. Eh, Altıntaş Mahallesi'nden davet var size. Bakın, emrivakilik yok, davet var.
davet ediyoruz. Tabii gelsinler, hizmetlerimizi görsünler. Kendi hizmetlerini görsünler.
Muh- Muhtarımız Orhan Güven size bir kahve ikram edecek orada. Belki bir köpüklü ayran ikram edecek. <laughs> Mahallenin Ayşe teyzeleri, Ahmet amcaları gelecekler, gençler gelecekler, çocukları gelecekler. Sizinle kaynaşacaklar. Açıkçası sizi görmek istiyorlar. Size dokunmak istiyorlar.
Resim, tabii resimlerin değil. Resimden oraya göre ama adam diyor, bizim bu kim diyor, benim Konak Belediye Başkanı.
Evet.
Ha bu mu diyor bizim.
Evet.
Yani dokunmak istiyor şimdi. Ona tanımak istiyor yani.
Gerçi buradan haklarını yemeyelim. Oldukça sosyal iki tane belediye başkanımız var.
Ya ya seviyorlar ama sevgilerini de
Hem Hakan Tartan hem Aziz Kocaoğlu sokağa çıkmayı çok seviyorlar. Halkla bütünleşmeyi çok seviyorlar ama e, İzmir o kadar büyüyor ki sanıyorum yetişmekte zorlanıyor. Ama biz de buradan e, Vatandaş Hamza Bizim Mahalle programı olarak bir basın danışmanı görevi gibi de algılasanız sizden rica ediyoruz. Belki aklınızdan kaçıyordur. Bunları bir kez de daha hatırlatmakta yarar görüyoruz. En azından bizim bu davetlerimizi bir not ederseniz danışmanlarınız aracılığıyla
mahalle onları seviyor yani. Mahalle onları görmek istiyor. Yanlarına görmek istiyorlar yani.
kesinlikle sizi eleştirmek, sizi e, şey yapmak için, sıkıntıya sokmak için değil.
Değil. Hayır, sevgiler, sevgilerinden dolayı şey yapıyor.
Orada bir samimilik, orada bir sevgi ortamını paylaşmak için sizi mahalleye bekliyorlar. Buradan Altıntaş Mahallesi'nin tüm sakinleri adına muhtarımız Orhan Güven, Sayın Doktor Hakan Tartan ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Aziz Kocaoğlu'nu ilk fırsatta çok fazla zaman geçirmeden ve seçim arefesi olmadan, oy istemek gibi bir hava olmadan bir kahve içmeye, bir ayran içmeye mahalleye davet ediyoruz.
Tabii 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 tabii. Biz öyle bir şey yok. Bizim hizmetlerini görmeye, hizmetlerinin neticesi var mı?
Bu davetimize eğer haberimiz olursa biz de Vatandaş Hamza Yenigün T V ekibi olarak gelip onu orada e, görüntülemek, ölümsüzleştirmek isteriz. Bu da bizim açıkça size bir teklifimiz.
Evet Hamza Bey.
Evet efendim, yani çok zor iş yapıyorsunuz. Bakın şu kütüphane işi tamamen bir özveri işi. Sizin görevleriniz arasında belki yazılı olarak yoktur da. Böyle.
Yok yok tabii yok.
Evet yani çocuklar nasıl alıyor geliyor buradan kitabı?
Sırf mahallenin mesela çocuklar şimdi şimdi e, biliyorsun hocalar ödev veriyor.
Size talepte bulunuyorlar. Evet.
Yani eve her ne kadar bir internet ortamı varsa dahi o okuma kültürü yani bugün çok önemli. Yani e, o kitaplar emek veriliyor. Gazeteye burada emek veriyorsun.
Evet.
Gazete eğer uğraşmazsa okuyucusuna o emeğin sizin boşa gitmiş olur, ezilirsiniz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Onun için geliyor vatandaş alamıyor kitap mesela. Diyor ki çocuğuna ödev vermiş. O ödevin kitaplarını oradan bulup veriyor, götürüyor. Çocuk ödevini yapıp getiriyor. Bu gibi hizmetlerimiz oluyor. Ya bundan da mutlular. E, okuyucu kitlelerimiz.
Ee, muhtarlıktan önce ne iş yapardık?
Efendim?
O Orhan abi, muhtarlıktan önce görevimiz ne?
Ben emlak komisyonculuğu yapıyordum.
Evet efendim.
Ondan, Etibank'tan emekli oldum ben. Etibank'ta çalışıyordum. Emekli oldum. Emekli olduktan sonra emeklinin biliyorsun yani geçinme şartları zor Türkiye standartlarında yani.
Çok çok zor.
Çok zor yani. E, ne yapalım dedik. E, ben inşaat tanıtımında çalışıyordum. Etibank'ın Cumhurbaşkanı Perit İşletmesi vardı o zaman hatırlarsınız.
Hı hı.
Emekli olunca bu emlak komisyonculuğunu hani kendi biraz bilgimiz dahilinde o işi yaptık.
Hı hı hı.
Ondan sonra yedi yılda muhtarlık yapıyoruz işte. Seçilince de o şekilde götürdük onu.
Önümüzdeki dönemde devam edeceğiz haklı olarak artık yani.
E inşallah vatandaşlıktan bırakmıyor. Onlar rica ediyorlar. Bizi seviyorlar. Biz onları seviyoruz. Onların mutluluğu için, onların güzelliği için uğraşıyoruz.
Daha çok mahallemizdeki bir böyle demografik dağılım yapsak, e, emeklisi mi çoktur, çalışanı mı çoktur, e, öğrencisi mi çoktur, nedir yani mahallemizdeki?
Şimdi tabii bir merkez mahalle olması. E, şimdi eskiden biliyorsunuz Konak İzmir'in merkeziydi.
Hı hı.
Şimdi üç yol merkezi oldu.
Evet.
Çünkü üç yolda metroya bindiğin zaman İzmir'in her tarafına ulaşabiliyorsun. Havaalanına gidiyorsun, Alova'ya gidiyorsun, e, e, Fahrettin Altun, yani her tarafa gidebiliyorsun. Çünkü merkez orası oldu. O nedenle burada tabii çalışanlarımız çok. Öğrencilerimiz de çok. Yaşlarımız da çok. Çünkü bir de hani Halil Rıfat'tan yani e, fiyatların düşüyor olduğu, yani konut fiyatlarının düşüyor olduğu eski bir mahalle olduğu için en çok emeklinin yerleştiği yerler.
Hı hı.
Bunun yanında çalışanların kreş sorunu var. Yani bir kreşimiz yok. Benim oku, okullarım yok benim. Benim mahallemde okul yok.
Mahallenizde okul yok.
Okul yok yani. Düşünebiliyor musunuz? Bu mahalle yapılmış, bir mahalle kurulmuş, okulu yok. Ee, ortaokul yapıldığı şey Osman Kibar İlköğretim Okulu oldu ortaokul.
Evet.
Ee, aşağıda ya aşağı şey gidecek, Şakir, Ezai Şakir Bey gidecek veyahut da Halil Bey gidecek öğrencilerimiz yani. O kadar da uzakta.
Evet. Uzak kalıyorlar.
Uzakta. Zaten lise durumu yine aynı şekilde. Yani mahallemin sorunları dediğim gibi sağlık ocağım var.
Sağlık ocağı durumu nedir efendim?
Sağlık ocağı sorunum çözülmüş.
Var. Çok iyi. Çok iyi.
Güzel sağlık ocağı, güzel hizmetler yapılıyor vatandaşa.
Güzel Yalı Parkı'ndan başka parkımız var mı mahallede?
Mahalle güzel yer değil benim.
Evet, park olarak, park olarak.
Park olarak bir tek Mehmet Bey, Doktor Mehmet Bey Parkı var. Çok küçük bir park.
Hı hı.
Onda zaten yarısını şey işgal etmiş, e, Trafo koymuşlar.
Hı hı.
O trafo. E, dediğim gibi oradan halk yararlanamıyor pek. Çünkü
Nereye gider peki e, Altıntaş Mahallesi'nin sakinleri böyle e, akşam bir serinlikte çıkayım dolaşayım dese?
şeye gidiyorlar o zaman. E, Uğur Mumcu Parkı var.
Evet.
Yakın biliyorsunuz o şeyde e, Yeşilyurt Kavşağı'na yakın. Oraya gidiyor. Orada dinleniyorlar. Orada geziyorlar. Yani benim park, <laughs> mahallemde park yok.
Mahallemizde parkımız da yok.
Yani artık bu tabii kurulduğu zaman yapılan ihmaller, dar sokaklar, e, bu okul olayının olmayışı.
Yani
E, bunlar büyük şeyler, eksikler yani.
ama şu logar kapakları için e, özellikle sokak arasındakiler e, Konak Belediyesi tarafından, caddelerdekiler de Büyükşehir tarafından o çalındığında bile herhangi bir maddi değere dönüşmeyen malzemeden yapılan logar kapakları olsa, evet.
Bu rica ediyoruz onu bilhassa. Mesela e, bu defa şeyler bakıyor.
Yarın bir çocuk düşer, ölürse bunun hesabını kim verecek ki örnekleri yaşandı yani Türkiye'nin birçok kentinde ama bu İzmir'de yaşanmadı.
Evet, evet, evet. Daha geçen gün işte İstanbul'dan şey, Edirne'de o Bulgaristan'dan gelen vatandaşımızın çocuğu düştü.
İstanbul'da gördük evet. Düştü, orada çalmışlar işte orayı, viyadüğün üstündeki yeri.
Orada tabii canım, orada yok efendim çalmış çalmadı efendim ihmalden oradan.
Evet.
Orada yüzde doksan ihmal yani koca bir rogar orada gitmiş yani bunu kontrol edilmesi lazım yani.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum. Yani bu işte birazcık e, iş yapması gerekenler tıpkı bir önce sizin verdiğiniz TEDAŞ örneği gibi. Ya ben fatura ediyorum kardeşim, sen bana bu hizmeti vermek zorundasın ya. Yani bura şey mahalle, e, içeride kalmış gecekondu mahalle diye ikinci bir gözle bakamazsın bana.
Merkez mahalle canım bir gelsin görsün ya bir şey varsa. Yani ben diyorum ki mesela telefon ediyorum ki şu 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 direkt lambaların hiçbirisi yanmıyor. Gündüz yanıyor, gece yanmıyor. Yani denetim yok yani. <coughs> Denetim yok yani. Yani gelsinler görsünler yani biz burada kendilerine söylüyoruz. Gelsinler, orada teknisyeni var, mühendisi var, gelsin baksın. Vatandaş diyor ki bana muhtarım filan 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 direklerin lambaları daha sönmemiş, yanıyor. Enerji bizim en büyük sorunumuz. Ben de açıyorum diyorum ki bak filan filan sokaktaki filan filan direklerimizin lambaları yanıyor, saat dokuz on olmuş. Bunları söndürün, gece yakın bunlar. Gece yanmıyor bunlar.
yüz altmış sekiz aramak zorunda kalıyorsunuz değil mi? Onlar çok bekletiyorlar size.
Tabii. yüz seksen altı.
yüz seksen altıyı arıyorsunuz.
yüz seksen altı arıyoruz.
Bu konuda biz TEDAŞ'a ısrarla şeyi söyledik. Bir özel kurum hattı alın. Muhtarların isim listelerini kaydedin. En azından muhtar o numarayı direkt arasın. Karşısına bir direkt yetkili çıksın ki mahallenin sorununu anında iletsin.
Ya en büyük sorunumuz bizim mesela bilgisayar sistemi çıkıyor. Bekliyorsun işte kaçıncı sıradasın, ikinci sırada, birinci, üçüncü sıradasın. Bekliyorsun. Belli bir zaman şey yapıyorsun. Zaten bizim hiçbir şeyimiz yani bizim aldığımız ben benim muhtarlık binam yok biliyor musunuz Hamza Bey?
Nerede sürdürüyorsunuz?
Ben ben muhtarlık binam yok.
Bu daha da vahim.
Ben daha önce emlak işi yaptığım büromda sürdürüyorum.
Hı hı.
Ee, üç yüz lira kira veriyorum, otuz lira aidat veriyorum, üç yüz otuz lira, dört yüz yirmi lira maaş alıyorum. İnternettir, elektrik, elektrik elli yedi elli sekiz lira elektrik geliyor.
Bu şekilde gidiyor yani.
Yani ya gitmez ama bu şekilde yazık günah. Yani size de yazık günah. Yani sonuçta cebinizden koyuyorsunuz.
Zaten zaten Hamza Bey şöyle bir durum var.
Daha bırakın cebinizde kalmayı siz.
Benim bir yerde Allah razı olsun muhtarı. Yani adam geliyor, zaten fakir mahalle, öğrenci çocuk yani üç buçuk lira falan, üç yetmiş beş kuruş geliyor. Ya işte valla param yok diyor, Allah razı olsun diye gidiyor. Yani diyemezsin kardeşim yani evrakın buyur parasını ver diyemiyorsun yani.
Yani ama ama sen te, e, Telekom'a, TEDAŞ'a Allah razı olsun diyemiyorsun.
Bir diyemiyorsun. <laughs> Yani İnternete diyemiyorsun.
<laughs> Ya iş, iş suya diyemiyorsun yani.
Sen diyemiyoruz yani. Deme istediğim bizim en büyük sorunumuz da bu yani benim. Ama mahallemde yer yok yani. Yani yoksa başkanım her dakika oraya yani dediğim anda yapar.
Peki bu Mehmet Bey Parkı'nın o trafonun olduğu yerin yakınına küçük bir şey çevrilemez mi efendim?
Vallahi orada çevrilir yani orada çevrilir de ama zaten park küçük yani orada bir de muhtarlık binası. Trafo olduğu zaman vatandaş orada parktan biter yani.
E zaten istifade edemiyormuş.
Evet.
En azından muhtarlık olarak kullanılır ki siz de oraya birkaç tane bank atarsınız. En azından insanlar gelir iş, iş yapacaklar, otururlar, beklerler. Yani sizin ortam da biraz hareketli olur.
Vallahi bir de bir de e, parkta çok kozmopolit oluyor. Yani o
Hmm. Madde bağımlıları.
madde bağımlıları falan geliyor. Vatandaşa tedirgin. Sağ olsun e, belediye başkanımız oraya bir adam koymuştu yani sahiplenmesini.
Hı hı.
O da son olarak kaldırıldı o da herhalde.
Madde bağımlıları çok büyük tehlike.
Yani büyük tehlike yani. En büyük bir tehlike onlar yani. Ve orada vatandaş gidemiyor yani. Çocuğunu götüremiyor. Orada spor aletleri koymuş ona gidemiyor. Yani buna çözüm getirmemiz lazım. <coughs> Koyacak yani.
Yani oraya bir güvenlik koyacak. Sadece e, en azından gece belli saatlere kadar durması gerekli vatandaşlar orada.
Durması.
Hadi sabaha kadar demiyorum yani.
Ya onlara saldırıyor, onlara saldırıyor. Polise saldırıyor adam. Adam yani onlar bağımlıları biliyorsunuz onların durumlarını.
Evet.
Onlar
Ya bir saldırı iki saldırı. Yani sonuçta müdahale edilirse en azından yarın oraya gelmemesi gerektiğini algılar.
anlar.
Evet.
Ana oraya sahiplendirildiği, orada olanların olduğunu.
Evet.
E, durum böyle Hamza Bey. Sağ olun.
Evet.
Bizleri dinliyorsunuz böyle.
Yani estağfurullah biz e, dediğim gibi sizleri dinlemeyi ve sizlerin eksiklerini, mahallemizin eksiklerini e, ilgili yerlere duyurmayı devam edeceğiz.
<laughs>
Çünkü bizim işimiz kamu adına yaptığımız bu hizmeti eksiksiz yapabilmek. Eksiklerimiz olduğunda sizlerden rica ediyoruz zaten. Programımız süresince bizimle paylaşın istiyoruz. Yarın Sayın Muhtarım Orhan Güven'le yaptığımız bu sohbet, bu buradaki değindiğimiz konular gazeteniz Yeni Gün'de Vatandaş Hamza köşesinde yer alacak. Ee, pazartesi gününe kadar e, şimdilik sizden izin istiyoruz. Pazartesi sabahı on bir otuzda e, yeni bir mahallemizde, yeni bir muhtarımızla karşınızda oluncaya dek iyi bir hafta sonu geçirmenizi diliyoruz. Hoşça kalın. Arkadaşlar programı bitiriyoruz.